Konstantinopolis şehrinin tarihi, Roma şehrinin tarihi gibi genellikle birçok videoda, kitapta, filmde ve genel olarak medyada yanlış bir şekilde tasvir edilir. Roma durumunda olduğu gibi aynı basitleştirmeler yapılır. Roma durumunda şehrin 476'da düştüğü genellikle yanlış bir şekilde söylenir. Oysa biz artık Roma'nın aslında 476'da hiçbir şey olmamış gibi devam ettiğini ve gerçek felaketin Got savaşlarıyla 60 yıl sonra geldiğini öğrendik. Bu aynı basitleştirmeler yeni Roma olan Konstantinopolis ile de yapılır. Konstantinopolis durumunda genellikle 1453'te düştüğünde bu çok kalabalık olan ve birçok muhteşem binası olan muhteşem ve güzel bir şehrin sonu olduğu söylenir. Ancak bu videoda göreceğimiz gibi Konstantinopolis için gerçek felaket aslında 1204 yılında şehir 4. Haçlı Seferi tarafından yağmalandığında gerçekleşti ve gerçekte 1453'te Konstantinopolis şehirden çok inek otlağı haline gelmişti. Peki bir görgü tanığı 1204 yılında Konstantinopolis'in yağmalanması öncesi, sırası ve sonrasında ne görmüş olurdu? Bu kanalda Roma şehrinin kentsel ve mimari tarihini birçok videoda ele aldık. Bu konuyla ilgili tüm videolar buradaki oynatma listesinde mevcut. Yeni Roma için de aynısını yaptık. Konstantin'in daha eski Bizans şehrini genişleterek inşa ettiği şehir ve hatta daha eski Yunan Bizantiyonu büyük bir şaşkınlıkla keşfettik ki tam olarak Roma gibi Konstantinopolis de büyük felaketlere tanıklık etmiş ve veba salgınından önce yaklaşık 500 bin olan nüfus milattan sonra 530 civarında sadece 50 bin kişiye düşmüştür. Yaklaşık 700 yılında. Bu videoda, bu sözde Bizans karanlık çağlarında şehrin oldukça kötü durumunu analiz ettim. Eski tapınakların, anıtların ve hamamların çoğu harap olmaya başlamıştı. Şehrin birçok çeşmesi ve loş ateşi kurumuştu ve Avarlar tarafından 626'da kesilen su kemerleri hala onarılmamıştı. Gerçekten karanlık bir dönemdi ve şehrin çoğu o günlerde bir hayalet kasabaydı. Ama imparatorluk toparlanmaya başladıkça bu videoda bulduğumuz gibi şehir de tekrar toparlandı ve 1000 yılında Konstantinopolis yüz binlerce sakinle tekrar muhteşem bir şehir oldu.
Konstantinopolis'in nüfus tahminleri Roma için olanlardan bile daha zorlu. Ancak Cyril Mango gibi birçok bilim insanı şehrin Justinian'ın erken hükümet döneminde olduğu gibi nüfusa tekrar ulaşmış olabileceğini belirtiyor. Yani yaklaşık 500 bin kişi. Ancak ayrıntılı olarak belirttiğim gibi 2. Basil'in günlerinden 1204 yılında yağmalanmasına kadar Konstantinopolis'in Justinian, Theodosius veya hatta Konstantin'in günlerindeki eski Konstantinopolis'e benzediğine inanma hatasını yapmamalıyız. Bu da çok büyük ve etkileyiciydi. Oldukça farklı bir Konstantinopolis, Theodosius, Arcadius, Leo'nun eski forumları yıkılmaya başlamıştı. Uzun zaman önce yaklaşık olarak 1200 yıllarında çoğu zaten çok harap bir durumdaydı. Aslında Konstantin'in erken dönemlerinden Justinian'a kadar olan eski imparatorluk binalarının çoğu bile artık ayakta değildi. Bu ortaçağ Konstantinopolis'i tıpkı Roma'da olduğu gibi eski Konstantinopolis üzerine inşa edilmişti. İnsanlar eski şehir taşlarına kendi konutlarını inşa etmişlerdi. Eski imparatorluk anıtlarından gelen taşlar, yeni evler, yeni kiliseler, yeni manastırlar, yeni saraylar için inşaat malzemesi olarak yeniden kullanılmıştı. Şehir kendini yemişti ve yeni Konstantinopolis doğmuştu. Bir ortaçağ Konstantinopolis'i eğer bir zaman makineniz olsaydı ve 1200 yılına seyahat edebilseydiniz, eski imparatorluk Roma döneminden çok fazla şeyin kalmadığını görünce şaşırırdınız. Ancak şehrin bazı diğer kısımları hala eski imparatorluk döneminin izlerini taşıyordu. Justinianus döneminde inşa edilen Ayasofya her zamanki gibi muhteşem bir şekilde dimdik ayaktaydı. Su kemerleri tekrar çalışıyordu. Onlar 8. yüzyılın ikinci yarısı NDA, sonrasında ise 1021'de 2. Basile ve 1034'te 2. 1. Romanus tarafından tamir edilmişti. İmparatorluk Sarayı, Konstantin'in kendisinin Roma İmparatorluğu'nun başkenti olarak Konstantinopolis'i seçtikten sonra yaşadığı saray 11. yüzyılın sonlarına kadar aynı saraydı. İmparatorluk ikametgahını Blachernai Sarayı'na taşıyan Alexios I. Komnenos'un bunu yaptığı zaman sadece 1100 yılı civarıydı. Eski forumda, Konstantin'in eski forumunda Konstantin'in kolonu hala 1200 yılında bile ayaktaydı. Heykeli 1150 yılında bir yıldırım tarafından devrilmiş ve ancak bir haçla değiştirilmişti.
Forumun kendisi eski ve hava koşullarından etkilenmiş görünmeliydi. Yine de eski senato binası hala ayaktaydı ancak artık bir senato binası olarak kullanılmıyordu, daha çok bir depo olarak kullanılıyordu. Ama forumun genel şekli hala bozulmamıştı. Ancak orada şimdi bir hayvan pazarı vardı ve bazı yerlerde hava koşullarından etkilenmiş ve hasar görmüş görünmeliydi ama yine de Oval Forum'da etkileyici eski antik heykeller vardı. Hatta bazıları bir zamanlar Parthenon'da durmuş olan Athena Parthenos'un eski heykelinin Konstantinopolis'e taşındığını ve Oval Forum'da 11,5 metre yükseklikte durduğunu söylüyor. Ancak Oval Forum'daki Athena heykeli Phidias'ın kendisi tarafından yapılan büyük bir eser olan ve 1000 yıl boyunca Atina'nın Akropolis'inde duran Athena Promachos heykeli de olabilirdi. Bazı anlatılara göre bu heykel 465 yılı civarında Konstantinopolis'e taşındı ve daha sonra 1203 veya 1204 yılında yok edilen heykel bu olabilir. Ya da belki de her iki Athena heykeli aslında Oval Forum'da duruyordu, Konstantinopolis'te. Ama ne yazık ki bunu kesin olarak bilemiyoruz. Ancak forumun Konstantinopolis'in uzun Roma ve Yunan tarihinden birçok diğer antik heykelle dolu olduğu oldukça muhtemel. Theodosian kara surları hala ayakta duruyordu ve şehir hala eski limanların çoğuna sahipti. Julian veya Theodosius döneminden yaklaşık o yıllardan kalma. 800 yılında Konstantinopolis'in canlanması başladığı dönemden 1203 yılına kadar. Milattan sonra şehir inanılmaz bir canlanma yaşadı. Küllerinden doğan bir anka kuşu gibi. Konstantinopolis yıkımdan ve nüfus azalmasından tekrar doğmuştur. Doğu Roma'nın karanlık çağlarına kadar bir kez daha en büyük olacaktı ve Avrupa'daki en büyük ve en etkileyici şehir olacak ve Oval gibi eski Roma İmparatorluk anıtlarını bulduğumuzda şaşırıyoruz. Forum, Ayasofya, İmparatorluk Sarayı ve hatta Hipodrom. Evet, hala eski ve hava koşullarından etkilenmiş ama sağlam. Çoğu antik heykel hala kısmen sağlam. İşte şehir böyle. Hatta o zaman bile eski klasik mirasından birazını korudu ama sonra birçok trajedi yaşandı. Roma Konstantinopolis'inin asla tekrar toparlanamayacağı bir dizi felaket yaşandı. Gerçek olan şu ki, Konstantinopolis için gerçek felaket sıklıkla yanlış bir şekilde tasvir edildiği gibi sözde değil. Şehrin 1453'te düşüşü olarak.
Gelecekteki videolarda göreceğimiz gibi Konstantinopolis o zamanlar nüfusu azalmış, daha çok ineklerin bulunduğu köyler topluluğuydu. Şehirden çok her yerde harabelerle dolu olan çayırlar ve tarlalar vardı ve nüfusu sadece 50 bindi. 1453 yılında Konstantinopolis gerçekten eski halinin sadece bir gölgesiydi ve artık bir şehir olarak bile adlandırılamazdı. Daha çok bazı filmlerde tasvir edildiği gibi bir şehir değil, köyler koleksiyonuydu. Ve Konstantinopolis'in neden tekrar bu kadar düşük seviyelere düştüğünün nedenleri 1200 yılından kısa bir süre sonra gerçekleşen trajedilerdi. 1200 yılında şehir hala 500 bin nüfusa sahipti ve Basil II'nin hükümeti sırasında 1000 yıl civarında olduğu gibi hala muhteşem görünüyordu. Haçlı seferlerini ve tam olarak bu felaket şehir yağmasının 1204 yılında nasıl gerçekleşebileceğini gelecek videolarda inceleyeceğiz. Haçlılar 1203 yılında şehre vardıklarında şaşırdılar çünkü daha önce bu kadar kalabalık ve muhteşem birçok saray ve kiliseyle dolu bir şehir görmemişlerdi. Bir hesaba göre 1203 yılındaki şehir 64 manastır ve 294 kilise ve sayısız saray ve güneşte parıldayan altın kubbelerle övünüyordu. Ama o zaman 1203 yılında Haçlılar şehrin kuşatmasına başladılar. Aynı yılın Ağustos ayında kuşatmanın doğrudan bir sonucu olarak oldukça yıkıcı bir yangın çıktı. Birçok bina yandı, on binlerce insanı evsiz bıraktı ve muhtemelen İmparatorluk Roma dönemine ait birçok heykel ve diğer antikaları yok etti. Ama bu sadece gelecek olanların bir örneğiydi. 1200 yılında Nisan ayında o zamanlar Haçlılar şehri fethetmeyi başardılar. Dediğim gibi tam olayları çok daha detaylı bir video yapacağım. Ama yeter ki söyleyeyim ki bu Konstantinopolis ve sakinleri için felaketti. Yağma sırasında kaç kişinin öldüğü tam olarak bilinmiyor ancak sayılar kesinlikle binlerle ifade ediliyor. Ancak Haçlılar daha önce bahsedilen antik heykeller ve diğer sanat eserlerinin çoğunun ya çalındığı ya da yok edildiği 3 gün boyunca Konstantinopolis'i yağmaladı, talan etti ve tahrip etti. Eğer Athena Parthenos heykeli gerçekten hala forumun üzerinde duruyorsa, 1204'te daha sonra artık olmadığından oldukça emin olabiliriz. Lysippos tarafından yaratılan büyük bir Herkül bronz heykeli yok edildi. Hipodromu süsleyen bronz atlar çalındı ve Venedik'e götürüldü. Bugün hala Aziz Mark Bazilikası'nın içinde görülebilirler.
Hepimizin çok iyi bildiği Tetrarchs'ın ünlü eseri büyük ihtimalle Philadelphia'dan alındı ve şimdi Venedik'te duruyor. Hatta İmparator Justinian'ın başı bile bugünlerde Venedik'te, İstanbul'da değil görülebilir. Ancak çoğu bronz heykel çalınmadı. Çoğunlukla Haçlılar için madeni paralar yapmak üzere eritildi. Şehrin birçok kutsal yeri saldırıya uğradı, tamamen yok edildi. Hatta Kutsal Havari Kilisesi'ndeki tüm imparatorların mezarları yağmalandı. Çoğu kilisenin sunakları altın ve mermerleri için parçalara ayrıldı ve kırıldı. Roma İmparatorluk dönemine ait ne kadar çok sanat eseri ve diğer değerli kalıntının yağmalandığı veya yok edildiği inanılmaz. 1203 yılındaki yangından kurtulan birçok anıt şimdi kesinlikle onarılamayacak şekilde hasar görmüştü. Bu 5. ve 6. yüzyılda Roma'nın en acımasız yağmalarıyla eşdeğer olan insanlık tarihinin en büyük trajedilerinden birinin ardından Konstantinopolis uzun bir düşüşe geçecekti. Mecaz anlamda bu Konstantinopolis'in belini kıran şeydi ve aynı zamanda Doğu Roma İmparatorluğu'nu asla toparlanamayacağı bir duruma düşürecekti. Daha sonra bir Latin İmparatorluğu kuruldu ve 50 yıldan fazla bir süre boyunca Latin İmparatorları şehri yönetti. Bu süre zarfında birçok kişi taşındı ve şehir nüfusu dramatik bir şekilde azalmaya başladı. Şehir 1261'de Doğu Romanları tarafından yeniden fethedildiğinde şehir zaten çok kötü durumdaydı. Nüfus o zaman belki de 100 bine düşmüştü. Bu da yağmadan önceki 500 binlik nüfustan çok uzaktı. Ve Latin imparatorları eski sanat eserlerini ve eski Roma anıtlarını bakım ve onarım konusunda gerçekten çok motive olmadılar. Böylece 1000 yıl boyunca törenlerin, büyük festivallerin ve toplantıların yer aldığı bu hipodrom şimdi harabeye dönmeye başladı. Geçmişte araba yarışlarının düzenlendiği bir mekan. Bu 1204 yılındaki yağma, imparatorluğun ve şehrin kendisinin asla toparlanamayacağı son ölüm çanlarını çaldı. Ve en ironik şekilde Hristiyanlar tarafından Hristiyanlara uygulandı. Bu nedenle Doğu Roma İmparatorluğu bu olaydan bu kadar zayıflamıştı ki 250 yıl sonra Osmanlılar bir zamanlar güçlü olan bu şehri fethetmekte çok kolay bir oyun yaşadılar. Tarih boyunca bu 250 yılın ironisi. Şehir 500 bin kişilik etkileyici bir şehirden kalıntılar ve inek otlatma alanlarıyla dolu küçük köyler koleksiyonuna dönüşecek ve şehirde sadece 50 bin kişi kalacak. Bu yüzden insanlar 1453 yılında Konstantinopolis'in düştüğünü söylediklerinde tekrar düşünün, çünkü aslında eski Konstantinopolis 1204 yılında düştü ve asla toparlanamadı.
1453 yılında ne olduğu başka bir video konusu olacak. Ancak aslında Osmanlılar bir çeyrek milenyumdan beri ölmekte olan eski halinin yoksul bir gölgesini fethetti.
Ve 1453 yılındaki bu epik savaş hakkındaki tüm bu yüceltilmiş hikayeler oldukça abartılı olduğu ortaya çıktı. Çünkü asıl büyük trajedi eski Roma İmparatorluğu'nun asla toparlanamayacağı 1204 yılında gerçekleşti. Ve lütfen bu videoyu beğenin ve sevgili izleyiciler abone olun. Böylece geç Roma İmparatorluğu'nun büyüleyici konusu hakkındaki hiçbir videoyu kaçırmazsınız. Ve Patreon'daki çalışmalarımı veya bir YouTube üyeliği ile desteklerseniz son derece mutlu olurum. Çünkü bu kanalın uzun vadeli sürdürülebilirliği gerçekten sizin desteğinize bağlıdır. Bu kanal harika Patreon ve YouTube üyelerimiz olmadan çalışmazdı ve herhangi bir şekilde bu kanalı destekleyen herkese teşekkür etmek istiyorum. Teşekkür ederim dostlarım ve eğer tam olarak Konstantinopolis'in nasıl bir pagan şehrinden bir Hristiyan şehrine dönüştüğünü daha fazla öğrenmek isterseniz sağ üst köşedeki bu videoyu izleyebilirsiniz. Ancak Bizans karanlık çağlarında Konstantinopolis'in görünümüyle daha çok ilgileniyorsanız sağ alttaki diğer videoyu izleyebilirsiniz. Tüm Roma tarihi dostlarına tekrar teşekkür ederim, teşekkür ederim ve hoşça kalın.